Merhaba dostlar, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Beklediğiniz bir iş var ve hayırlı bir sonuç almak istiyorsunuz. Bu konuyla alakalı çok sorular geliyor. İnşallah sizler de böyle bir hal içerisindeyseniz, hocam ben de bir iş var, bir haber bekliyorum, bir iş bekliyorum bir yerden. Güzel bir sonuç, hayırlı bir sonuç almak istiyorum diyorsanız hemen öğreteceğim bu duayı okumaya başlayın kardeşler. İnşallah. Faydalı bir e, dua terkibidir. İçinde Cenab-ı Allah'ın esmaları var. <coughs> Ve Kur'an-ı Azimüşşan'dan e, ayet var kardeşler. Ondan sonra tabi duamızı nasıl okuyacağız, nasıl uygulayacağız, nasıl bir dua formülüdür, nasıl bir terkiptir? Onu size şöyle etraflıca bir anlatmak istiyorum. Sizlerden ricam videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorumlara da inşallah birer tane amin yazmayı unutmayın kıymetli kardeşlerim. Cenab-ı Allah yar yardımcınız olsun. Allah'ın bütün ibadetlerimizi ve dualarımızı makbul eylesin. Şimdi hocam bu dua terkibini uygularken her zaman dualarımıza nasıl yapıyoruz? Abdestli bir halde okuyoruz. Bir. İkincisi başlarken Euzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Allah Teala'ya hamd ediyoruz. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Peygamberimize salavat-ı şerife okuyoruz. Ve salatu ve selam ala Resulina Muhammed diyoruz. Veyahut bunu bilmiyorum ben. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain mesela. Hani bunlar uzun geliyorsa Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed dersiniz. Yedi defa da e, istiğfar-ı şerif okursunuz. Yedi tane estağfirullah, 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 estağfirullah. Tamam mı? Sonra duamızı okumaya geçeriz. Okumalarımızı yaparız. En son okumalar bittikten sonra yine salavat-ı şerife okuruz Peygamberimize. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Ondan sonra Rabbimizden isteriz. Tamam mı? Cenab-ı Allah'ın El-Hakku esması var. Bu esma ile arkadaşlar okuma e, yapıyoruz. Ya Hakku ya Allah, ya Hakku ya Allah, ya Hakku ya Allah. Celle Celaluhu, Celle Şanuhu. Ya Hakku ya Allah, ya Hakku ya Allah, ya Hakku ya Allah. Bu esmayı arkadaşlar yüz sekiz defa okuyacağız. Ebced karşılığıdır. Adet önemlidir. Hocam yüz yedi okusak ne olur? yüz okusak, yüz yedi olsa, yüz dokuz olsa. Arkadaşlar adet önemli. Tamam mı? Varlığı ve vücudu gerçek olan, vücut var olmak deriz. Aynı manada zaten. Varlığı gerçek olan, hiç değişmeden daima sabit olan demek. El hakku celle celaluhu.
Okunacak ayet de arkadaşlar Kehf suresinin kırk dördüncü ayetidir. Ee, sayısız okuyabilirsiniz. Adetli okuma yapmak isterseniz yirmi bir defa, otuz üç defa, yedi defa gözünüz hangisini alıyorsa, hangisine gücünüz yetiyorsa okuyabilirsiniz. Kehf suresinin kırk dördüncü ayeti neydi? Bismillahirrahmanirrahim. Hunalikel velayetu lillahil hakk. Huve hayrun sevaben ve hayrun ukbâ. Sadakallahu azim. İşte bu durumda himaye ve koruyuculuk yalnızca hak olan Allah'a mahsustur. Onun mükafatı da daha hayırlıdır. Vereceği sonuç da daha hayırlıdır. Cenab-ı Allah kabul etsin. Okuyacağımız ayet bu hocam, tamam mı? Sonra niyetimizi, duamızı güzelce yaparız. Ne iste istediğimiz, e, beklediğimiz haber neyse efendim, istediğimiz sonuç, iş. Ona göre duamızı yaparız. En son bir daha salavat-ı şerifi okuyarak Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed diyerek elimizi yüzümüze süreriz. Tamam mı? Bu okunacak terkip. Arkadaşlar bir de hep böyle işlerimizin, efendime söyleyeyim, çalışmalarımızın, atacağımız adımların, alacağımız kararların hakkımızda hayırlı olması için, hayırla e, efendime söyleyeyim sonuçlanması için e, okuyabileceğimiz, e, üzerimizde de taşıyabileceğimiz dualar var bir de. Onlardan söyleyeyim size. Bakın şu gördüğünüz bir dua kolyesi hocam. Kırmızı akik taşlı bir dua kolyesi bu. Ön yüzünü görüyorsunuz. Şurada da arka yüzü hocam. Hem ön yüzü hem arka yüzü dua yazılı. Çerçevesi dokuz yüz yirmi beş ayar orijinal gümüş. Peki ne duası bunlar? Hocam ön yüzünde ve arka yüzündeki dualar İdris peygamberimize Allahu Teala'nın öğrettiği kırk duanın iki tanesi. Bunlardan birisi rızık yollarının, bereket yollarının açılması için, zenginlik yollarının açılması için, maddi sıkıntıların bitmesi için dua. Bir diğeri de yıldız düşüklüğü, negatif enerjiler, kısmet bağlılığı, nasipsizlik, bereketsizlik, nazar, sihir, büyü, görünmeyen varlıkların musallatları, zararları gibi gibi gibi. Bütün bunlardan korunmak için dualar var. Arkadaşlar kolyenin üzerinde, tamam mı? Erkek kadın herkes çok fayda görür. Bugün ailevi muhabbetsizliklere, karı koca arasındaki soğukluklara, maddi problemlere, ondan sonra nazar, sihir gibi Allah korusun haset, fesat enerjilerine baktığımızda hep temelinde bir nazar kaynağı olduğunu görüyoruz. Korunma duası da burada hocam. Etrafı gümüş çerçeveli, kırmızı akikli dua kolyesi. Erkek kadın herkes takabiliyor dedik. Ekrandaki WhatsApp numarasını görüyorsun. WhatsApp'tan yazın bana hocam. İnşallah sizlere de ulaştıralım sevgili kardeşler. Bu kolyeden ben de istiyorum diyen bütün kardeşlerimize Esma-i Erbaîn-i İdrisiye. Bakın bu dua kitabı çok kıymetli. Kolyenin üzerinde bu duaların iki tanesi yazıyor. Tamamı kitapta. kırk tane bunlar. İdris Aleyhisselam'a indirilen kırk isim, kırk dua. İsa Aleyhisselam da bu duaları okumuş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de e, bu duaları okumuş kıymetli kardeşlerim. Ve bugün şunu söyleyeyim, hayatınız e, boyunca e, muhteşem etkilerini göreceğiniz bir dua kolyesi bu size değerli kardeşler. Ve dua kolyesi, dua kitabı beraber gönderiyorum. Kitapta hediye. Maddi sıkıntılar, manevi sıkıntılar, ailevi problemler, yani ne istiyorsanız, aradığınız dua neyse içinde mutlaka fayda göreceğiniz bir dua kolyesi bu değerli kardeşler. <coughs> kırk tane dua da evlilik için, çocuk sahibi olmak için, kısmet için, borç için, korunma için, şifa için okuyacağımız dualar var. Bu kırk dua kitabının yanında üç tane de dua afişi gönderiyorum. Bir tanesi kardeşler kırk Esma-i Erbain İdrisiye. Çok önemli. kırk Esma-i Erbain kitaptaki duaların aynısının afiş hali. Bu duaları bir araya böyle yazarsanız Allah'ın izniyle ee, çok fayda görürsünüz. Bulunduğu yere bereket yağar. Ev olsun, iş yeri olsun. Nereye yazarsan oraya bereket yağar. Korunma duası, Hizbul Masun. Çok fayda görürsünüz. Nazar, sihir, büyü bu duaların olduğu yere yaklaşamaz. Anladın mı? Muhteşem bir korunma duası. Aynı zamanda bu Hizbul Masun duasının küçük halini yaptırdım. Çantada, cepte taşımanız için bunu da gönderiyorum size. Kaplanmış bir şekilde çantada, cepte taşımalık cep duası. Bir. İkincisi e, arkadaşlar Hilye-i Şerif. Çok önemli bir tablodur bu da. Peygamberimizin sireti, yani şemail dediğimiz dış görünüşü anlatılır. Hilye-i Şerif'in bulunduğu yerde ailevi muhabbetsizlik olmaz. Hep böyle karı koca arasında çok güzel muhabbet olur, sevgi, bereket olur. Ondan sonra oraya da yine hiçbir kötülük yaklaşamaz. Varsa etkisiz hale gelir. Çok rahat bir şekilde, çok böyle olumlu faydalarını göreceğiniz dua afişlerinden üç tane gönderiyorum. Dua kitabını gönderiyorum. Bunların hepsi kolyenin yanında size hediye gelecek. Öğrettiğim duayı, esmaları, ayetleri, terkipleri ve arkadaşlar bu hediyeleri, duaları inşallah hayatınıza katın. Tamam. WhatsApp numaram ekranda. WhatsApp'tan bana yazın. İnşallah size de gönderelim. Allah yar yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.